Biraz doğaçlama bir trap base oldu. Şöyle sistemleri göstereyim ufaktan. Şimdi kontrolde yine Alperen kalır. Işıklarımızı açalım. Alperen gel ufaktan sistemi göstereyim. Oğuz geliyor çünkü.
Bir dakika abi, geleceğim. Hemen.
Görüntümüze bakalım. İçerisi gayet aydınlık. Şimdi bu kumanda kontrol kumandası. Bunu al. Gel buraya, içeri gel.
Lan bunu niye kapattı? Sen mi kapattın?
Bak şimdi şu açılır kapalır merdiven var ya, sırası şu.
Hı hı.
İlk önce merdiven kapanacak. Sonra taret açılacak. Sonra tuşa basılacak kumanda yani. Kumanda elinde hazır bulunacak. Şu an bu görüntüde olacak. Yukarıda da burayı raid demiş gibi göstereceğiz. İlk önce orayı da göstereyim. Bu kapı açılıp kapanmayacak. Hani kapalı kalacak sürekli. Bu da trap'in bir parçası.
Tamam. Okey.
Şimdi şurayı patlatacağız arkadaşlar. Burası delik olacak. Raid süsü vereceğiz. Sürekli C4 falan atacağız. Adam sanacak ki hani raid atıyorlar. Ve buraları sanki biz açmışız gibi görüyorsunuz. Burada hiç kablolama falan gözükmüyor. Ama burada da bütün tesisat var. Çünkü oyunda hani sınırsız elektriğimiz falan yok. Yukarıya güneş panel sistemi kurduk. Şöyle bir göstereyim. Yani bu kadar panel kullandık buranın sistemi için. Buralar zaten erişim olmayacak. Şimdi burayı patlattık. Burada direkt dışarıya bakıyor. Evin dışarıdan da görüntüsünü birazdan göreceksiniz. Adam gelecek böyle. İlk önce bir etrafa bakar. Şurada alet kapalı. Şurada da chestler var. Chestler pek gözükmüyor. Onun pek önemi yok. İşte yemi buraya düşürmeye çalışacağız. Gel canlandırma yapalım. Ömer aşağı düş merdivenden. Düştü adam şu an. Diyeceğim ki Alperen merdivene bas. Tuşa bassan içeride kilitli kalacak. Şimdi adamın hiçbir çıkışı yolu yok. Çaresiz. Zıplamaya çalışacak yani. Başka bir kaçış yolu yok. Aynı bu Keko gibi. Diyeceğim ki Alperen kumandaya bas.
Mumu oturdu.
İlk önce taretleri çalışacağız tabii ki de. Seni yemledim. İlk önce taretleri açacak Alperen. Görüyorsunuz şu an taret aktif oldu. Alperen tuşa bas. Uzaktan kumandaya bastığı anda da şöyle bir görüntüyle karşı. <laughs> Şöyle bir görüntüyle karşılaşacak. İki açıdan da görüntümüz var. Şimdi dışarıdan ev böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi dışarıda da kamera var. Burası full yolu çekiyor. Burada arka yolu çekiyor. Karşıdaki otomat da bizim için tasarlandı. Yani orada bize ait. Oraya da yem çekmek için arada dükkanı aktif tutacağız. Bu şekilde bir trap base tasarladık. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Üst yolda şu an. İki kişi geliyor. Oğlum bu ne? Setli adamlar geldi.
Hadi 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 hadi.
Arkalanacaksın birazdan. Şu an evet pusuyor.
Hadi bakalım.
Evet. Kanka şu an merdivende iki kişi var bak. Seni öldürecek. Tamam süpersin.
Öldüm.
Trap 1'e bakıyorum.
Yatakta spawn olayım mı?
Alp şey tamam Oğuz da vurdu.
Öldürdü beni. Öldürdü beni.
Diğer arkadaşının gelmesini bekleyelim mi? İki kişiler.
Bilmiyorum.
Bekleyelim. İki kişiler. Diğer arkadaşı da çıkacak. Adamın üstüne şu an diğer arkadaşını atıyor. Ölebilirim diye. Şu an adam içeride. Şey yapmayın.
Aynen biri içeride düştü. Chest'lere bakıyor. Alet dolabına falan bakıyor.
Arkadaşını çağırsın. Bence şey yapmayalım. Kapat, kapat, kapat. Merdiveni kapat. Gelmeyecek. Hello guys. Hello. <laughs> C4 atıyor. C4'leri atıyor. Aç kapıları aç. Tuzakları aç. Tuzakları aç. Trapleri açmadın mı?
Ananı satayım.
Kanka ben manuel açtım.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Çünkü bu viteste böyle.
Biri geldi. Şu an evin altında pusuyor. Merdivenden çıkacak. Hazmatlı biri. Ömer korkma yani refleks şey yapma diye bilgi verdim. Şimdi birazdan öleceksin.
Şu an arkama bakıyorum.
Merdivenden düştü salak. <laughs>
Şu an arkama bakıyorum, gördüm. Bu arada ben de izlerim adamı.
O da devam ediyor lan.
Ladder'ı kırıyor.
Salak lan bu. Ama geri zekalısı. Açık ladder'ı niye kırarsın ki?
Kırsın kırsın. Merdiven yoksa geri yukarı çıkamaz aşağı indiğinde.
Kime TP atabilirim?
Biri aşağı indi, ikisi aşağı inince açın. Aynı kişi lan. Aç, aç. Tuzakları aç. Hadi ananı. Hadi ananı. Yukarıdakini de vuruyor.
İkinci öldü mü?
Evet. Yok, ikinci ölmedi yukarıda. Onu da silindi.
Aa burada lan. <chuckles>
Oha, dışarıda iki kişi var. <laughs> Üç kişi var.
Evet.
<laughs> Okyaylar doldu.
Bak yılanlayarak iki kişi daha geliyor.
İndiriyor muyuz, indirmiyor muyuz?
3 kişi oldu. Bir dakika, dışarıda şu an 4 kişi var. 5 kişi oldu. Şu an dışarıda 5 kişi var.
Hey man, please, I'm naked.
Bu kapı niye açık?
Please, naked, naked. Naked.
Tuzakları indiriyor.
Bu MP5'li hala orada bekliyor mal gibi.
Naked. Oh, it's you both. That's a good.
Aynen. Hepsini indirsenize. Bir silahlı SMG var.
Hey man, please, I'm naked.
İsmi ne çocuğun?
Merdivende bir kişi var. Hazmatlı.
Team klanı.
Team Clan'ı biliyor şeyi.
Biliyor mu?
Evet, o çocuklar 2 saatten beri girip ölenler.
Emin misin?
Evet, dışarıda 5 kere öldü.
Aa, aşağı indi oğlum ya. Şu an gözükmüyor. Aşağı kesiyor. İndi. Kapat. Kapat. Alperen. Merdiveni kapat. Hello Flash. How are you?
What the heck?
<laughs> Ay çocukmuş. <laughs>
Bro, it is trap base?
<laughs> Are you kids? Yes, of course. Repeat after me, please.
Oh my god.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Aha.
Repeat after me.
Oh my. Oh, Türk müsün kardeşim?
<laughs>
Amına koydum, amına koydum ağla.
Aga be. Kanka bir daha var dışarıda.
Lan beni bırakın lütfen.
Aç, aç. Tuzakları aç. Küfür etti. Goodbye. Fuck off.
Oha.
Çocuk seni tanıyordu var ya aslında. Yüksek ihtimalle.
Küfür et. <laughs> Kendini gösteriyormuş orada sadece. Aşağı indirebilme şansın var mı bir tık ama? Bunun bir üstü olsa da okey aslında ya. <laughs>
Normal yok vallahi <laughs> normal yok.
Böyle iniyor ya bir de aşağı.
İnelim yavaştan şöyle yavaş yavaş.
Hayır, niye vuruyorsun oğlum? Geldi geldi.
Evin dibinde, evin dibinde. Geldi geldi. Sorak geliyor.
Ha, dağın tepesinde başka birisi varmış, ben onu gördüm.
Bak seni indirecek şimdi. Evet, çok zekisin, süpersin.
Kimmiş o? Klanı yok.
Lootlara bak Oğuz. Tamam süper, seni de indirdi.
Kapat dediğinde kapatıyorum.
Kapat. Hello.
Hadi bakayım.
Sesi de buraya geliyorlar dışarıda.
<laughs>
Açıyorum.
Alperen'cim tuşa basar mısın şöyle, hani tuşlu olan var ya böyle bir böyle tut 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 tut. Good luck.
Oh fuck.
<laughs> Onun üstüne bakacağım, durun. Adam bak bilgisayarın başından kalkmıyor bile hiç. Oy! Oğuz üstüne bak. <laughs> Çok güzel olmuş o. <laughs> Porselene bak sen.
<laughs> Tiplere bak ya.
Oğlum çok güzel oldu lan bu. Haydi beyler. Adam geldi. Eve girmeyin, eve girmeyin. Alperen yerine geç, bir daha kalkarsan. Arkadan biri geldi. Full setli biri geldi arkadan. İkincisi de alacak.
Öldürdü.
Ben dışarıda öldüm.
Evet görüyoruz.
Ben içeride ölüyorum.
Bak arkada full setli bir adam var. Aşağıdan bak çıplak. I am naked falan da merdivende öldürsün seni.
Raidleme. O naked'ım. Çocuğu naked'ım.
Nice trap base orospu.
Bekleme nasıl denir?
Kapı önünde.
Lan senin daha yaşın kaç?
Ah no raid me. Ah no raid me. Aman tanrım.
İki tane full seti var. İki tane full seti var evin içinde, dur.
Oh, help me. Oh, help me. Help me guys. Help me guys.
Ha çektiler.
Please. Please.
Evin arkasında şu an. Dur ev, üstte de var.
Üstteki adamı lootladılar.
Evin şu an önünde iki kişi var. Evin etrafına bakıyorlar. Don't raid me desene.
Is it your base? Is it your base?
Donum raid me.
Hello?
Donum raid me.
No, we are countering. Shut the fuck up, dude.
O suka bile. O suka bile. Gençler bu M249 klanı az önce öldürdük ya birini.
Aa, bunlar biliyordur ya.
Daha demin sordu siz mi raid yiyorsunuz diye.
Idiot. Aha vurdum vallahi.
Silah yok lan.
Ah, çıplak bir daha geliyor.
Hello bitch. Hello.
Abi çıkıp vuruyor mu?
Sık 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 sık. Sık ikisini de indir. <laughs>
Aha helal lan. Aha helal lan sana.
Hadi bak.
Helal lan sana çocuk.
Bu da bir trap sayılır. Adamları buraya çektik sonuçta.
Abi ben çocuk değilim.
Evet.
<laughs> Arkadan biri geliyor. Çıplak biri geliyor. Sırın solunda.
Ne oluyor lan?
Sağında. Size göre yok, size göre de sol. Aynı yöndeyiz. Size göre de sol.
Önünü sikeyim.
Solda solda solda, size göre sol. Arkanda. Oğuz arkanda. Oğuz öldün amına koyayım. Şaka yaptım. Adam çıplaktı.
Biri sıktı uzaktan.
<laughs> Devam ki. Komik değil.
Uzaktan biri sıktı.
Allah Allah.
Ne yapalım? <laughs> Alperen otur şuraya bak. Amına koyayım, kalkma şuradan.
<laughs> Neyi kırdı adam mikrofonu kırdı.
Aa, oğlum elim klavyenin metal kısmına geldi.
Sen çok ya.
Kemiğim gözüküyor şu an. Ananı s**eyim. Parmağım koptu. Hey bro. I can you see.
Ömer inşallah sen değilsindir o ya.
Nasıl İngilizce konuştum oğlum?
Öldüreyim mi?
Ay nasıl diyor? Ne diyor? Adam kullanır falan mı diyor?
Bro, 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 don't fire, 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 don't fire.
What the fuck? Oh my fucking god! We wanted to help you. What the fuck are you doing?
Help me desene, yardım et bana de.
Help, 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 help.
Come here de.
One, one, one.
We wanted to help you. What are you doing?
Ananı sikerim seni.
Ay adam geldi.
Arkadan fırçatı, arkadan, arkanıza, solunuza.
Oğuz abi kolay gelsin, Allah'a emanet.
4 hit attım ölmedim pezevenk.
Öldüreyim mi?
Bakayım M2 klanı gelmez öldürüm.
Öldür öldür. Solda, solda, direkt solda. Arkası dönük vur. Vur.
Düştü mü? Düştü.
Bak sol çaprazda biri var. Sol çaprazda biri var. Dağda. Sağında. Sağ çaprazına bak.
Hayır, nereye bakayım?
<laughs> Ebenin
Oturduğu yerden yönetiyor.
<laughs> Dur kendimizi göstereyim. En rahat. Lan amına koyayım kalmış sandalyeden.
Yardıma gidiyorum çocuğa. Dur 2 dakika, çığlık atıp durma.
Aha adam.
Evin önünde, evin önünde, evin önünde.
Eminönü'nde mi? Eminönü'nde, Eminönü'nde caminin orada.
Don't read, don't read me, fuck you.
I fuck Turkey. I
I fuck Turkey. Amına kodum İngilizceni sikeyim.
Amına.
Abi bunlar o çocuklar trap yemezler. Hani demin içeride kıstırdık ya 10 kere.
Atatürk, Atatürk, bum bum, Atatürk, bum bum.
Atatürk bum bum ne lan, ananı duvarlara vura vura geliyorum. Çık. Öldür öldür.
O zaman ben de öldürüyorum.
Hayır sen dur.
Ben duruyorum. O zaman bir kaç yerimde.
Öldüm.
Bak bak geçmiş oturmuş oraya pala bıyıklı.
<laughs> Oğuz mu? <laughs> Oğuz senin ne işin var lan orada?
Sıkıldım dışarıda.
<laughs> Lan Oğuz seni izleyesim geldi amına kim bu tiple? <laughs> Oğlum hepinizin burada ne işi var adam yukarıda?
Hello, hello. Senin için geliyorum. I'm coming for you. Buraya gel. Hey. Hey man. Zenci zenci gurbet.
Dur bunu aşağı kovalasana lan, aşağı insin. Kovalassanız aşağı insin. Ha kapat Alperen, kapat. Alperen kapat. <laughs>
Kapattım.
Welcome to beach. How are you? How are you?
How are you?
How are you? <laughs> Tamam şimdi. Bak ne yapacaksın? Baltayla ne yapacaksın? Burada milyar dolarlık set var. Oha biri tırla.
Tırı tırı.
Niye?
Olamaz.
Ya buradan mı izliyorsunuz pezevenkler?
Bir baktım kadraja bir tane tır girdi amına koyayım.
Oğuz abi dur yapalım onu, gez anasını satayım. Arabamdan tuman çıkay.
Aa.
Helikoptere tek attım ben.
Ben gidiyorum ama.
Ya yemin ederim diğer üst yola git de çekeyim kan görmüyorum orayı.
Araba nerede?
Yok.
Nerede?
Bak geliyor. Beri gel beri o gel beri.
Lan oğlum ev tahta değil mi lan bunun zemini yanacak.
Yok yok değil, metal. Seni yapacağım seni.
Kel kafasını görüyor musun?
<laughs>
Nasıl ölmedi oğlum ya?
Nasıl vurdun lan sen onu öyle çatı?
Ha?
Oğlum sana vurdum, benim canım gitti. Hayır.
Şuraya bırakayım da hepimiz ölelim.
Lan. <laughs> Çıkamıyorum ya. Çıkamadım ya.